Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ile Gebze Belediyesi işbirliğiyle Barış Mahallesi'ni Tatlıkuyu ve Eskihisar'a bağlayan yol çalışması tamamlandı. Gebze Barış Mahallesi'nde ulaşımı önemli ölçüde kolaylaştıracak olan bu proje, kısa bir süre önce başlatıldı ve TÜBİTAK'ın tellerinin kaldırılmasıyla geniş bir kavşak oluşturuldu. Mahalle sakinleri, sağladıkları üstün hizmetler için Büyükşehir Belediyesi ve Gebze Belediyesi'ne teşekkürlerini iletti.
Yaklaşık beş ay önce Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Gebze Belediyesi tarafından ortaklaşa yapılan çalışma neticesinde Barış Mahallesi'nde bulunan arkamızda görmüş olduğunuz bu alandan yol Eskihisar yoluna ve Tatlıkuyu yoluna bir bağlantı gerçekleştirecek. Hemen kameraman arkadaşımdan rica ediyorum şöyle alanı göstermesini. Görmüş olduğunuz gibi yolun alt kısmı burası, yani Barış Mahallesi'nin iç tarafı. Hemen orta alanda TÜBİTAK'ın bir yolun olduğunu görüyoruz ve e, TÜBİTAK'ın da katkılarıyla e, bu yol dediğimiz gibi Eskihisar ve Tatlıkuyu alanına bir bağlantı e, gerçekleştirecek. Kısa bir süre önce Kocaeli Büyükşehir Belediyesi ve Gebze Belediyesi ortaklaşa bir çalışma yaparak Barış Mahallesi'ni Tatlıkuyu ve Eskihisar yoluna bağlayacağını belirtmişti ve yapılan çalışmalar neticesinde yol çalışmaları tamamlandı ve hemen şu anda biz de bu çalışmanın olduğu ana e, harteldeyiz, ana caddedeyiz. Hemen şöyle arkamızda görmüş olduğunuz gibi e, bu yol Tatlıkuyu tarafına bağlanacak. Hemen şöyle gösterelim. Ee, benim sol tarafımda, kameraman arkadaşım da sağ tarafında hemen e, görüyorsunuz çalışmaları. Şöyle aşağı dönersek e, size çalışmanın olduğu noktayı da göstermiş olacağız. Evet, araçlar şu anda bu yol açılana kadar e, çıkışlarını hemen bu aşağıki e, yoldan e, sürdürüyorlar. E, giriş çıkışlarını dediğimiz gibi e, şu anda bu çalışmanın yüzde seksen, yüzde doksanı tamamlanmış durumda.